Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Hulk Crypto Capital'ın hazırladığı 2025'in en büyük airdropları hangileri olabilir başlıklı listeyi inceleyeceğiz. Airdrop potansiyeline sahip projelerin öne çıkan özellikleri, aldığı yatırımlar ve yatırımcıları gibi başlıkları ele alacağımız videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şu anda şöyle görebildiğinizi düşünüyorum. Biraz daha yakınlaştırdım. İlk projemiz OG Labs arkadaşlar. OG Labs büyük ölçekli yapay zeka ve Web3 uygulamaları için destek sağlamak amacıyla geliştirilmiş merkeziyetsiz bir yapay zeka işletim sistemi sunmaktadır. En büyük yapay zeka Layer 1 ekosistemi olduğunu iddia ederek merkeziyetsiz yapay zeka uygulamaları için sonsuz ölçekte performans sunmayı hedefliyor. Yatırımcılar arasında HackVC, Delphi Digital ve OKEx Ventures bulunuyor. Bu zamana kadar toplamda 325 milyon dolar fon toplamış. İkinci projemiz ise Monad arkadaşlar. Monad blok zinciri ölçeklendirmesinde yeni nesle işaret eden yenilikçi bir katman bir yani Layer 1 akıllı sözleşme platformudur. Saniyede 10.000 kadar işlemi gerçekleştirerek olağanüstü bir saniyelik blok süresi ve anında kesinlikle hızlı işlem olanağı sunar. Toplamda 244 milyon dolar fon toplamış, yatırımcılar arasında Paradigm, OKEx Ventures ve Dragonfly gibi yatırım şirketleri yer alıyor arkadaşlar. Üçüncü projemiz ise Berachain. Berachain konsensus mekanizması olarak likidite kanıtı yani Proof of Liquidity kullanan ve BeaconKit adlı modüler bir EVM odaklı konsensus istemci çerçevesinin üzerine inşa edilmiş yüksek performanslı bir Layer 1 blok zinciri. Bu zamana kadar 211 milyon dolar fon toplamış ve yatırımcılar arasında Polychain Capital, Framework, Brevan Howard gibi önemli isimler yer alıyor arkadaşlar. Bir diğer proje ise Farcaster. Farcaster sosyal uygulamalar için güvenilir, ölçeklenebilir ve kullanıcı dostu bir platform sağlamayı amaçlayan merkeziyetsiz bir SocialFi protokolü arkadaşlar. Kullanıcılara sosyal bağlantıları ve verileri üzerinde tam sahiplik vermek için tasarlanmış. Şu ana kadar 180 milyon dolar değerinde fon toplamış. Yatırımcılar arasında Andreessen Horowitz, Paradigm, Coinbase Ventures gibi isimler bulunuyor. Bir diğer proje ise Story Protocol. Story Protocol yapay zeka destekli bir dünyada fikri mülkiyet varlıklarını tokenize etmeyi amaçlayan bir platform. Bu platform fikri mülkiyetin AI ajanları tarafından kontrol edilebilen ve gelir elde edilebilen programlanabilir varlıklara dönüştürülmesini sağlıyor arkadaşlar. Bugüne kadar 134,3 milyon dolar fon toplamış, yatırımcılar arasında Andreessen Horowitz, Polychain Capital ve Hashed bulunuyor.
Bir diğer proje ise Phantom Wallet. Phantom, Solana blok zinciri üzerinde çalışan bir kripto cüzdanı arkadaşlar. Kullanıcıların Solana tabanlı varlıkları güvenli bir şekilde saklamalarına, göndermelerine ve almalarına olanak tanıyor. Aynı zamanda NFT'leri yönetme ve Solana tabanlı merkeziyetsiz uygulamalara bağlanma gibi özellikler de sunuyor. Bu zamana kadar 118 milyon dolar fon toplayan projenin yatırımcıları arasında yine Andreessen Horowitz, Paradigm ve Solana Ventures yer alıyor. Bir diğer projemiz ise Babylon. Babylon Chain Proof of Stake blok zincirlerini güvence altına almak için Bitcoin kullanıyor ve Bitcoin sahiplerinin aracılar olmadan güvenli bir şekilde getiri elde etmelerini sağlıyor. Bu yenilikçi protokol Bitcoin'in merkeziyetsiz ekonomideki rolünü geliştirerek kullanıcı kontrolü ve gelişmiş likidite sağlıyor. 96 milyon dolar fon toplayan projenin yatırımcıları arasında Polychain Capital, Paradigm ve Hack VC yer alıyor. Nansen. Nansen kripto yatırımcıları ve ekipleri için gelişmiş on-chain analiz platformu sunan bir şirket arkadaşlar. Kullanıcılara blok zinciri verilerini anlamalarına yardımcı olan araçlar ve bilgiler sağlıyor. 88,2 milyon dolar fon toplamış Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures ve Mechanism Capital gibi yatırımcıları bulunuyor. Bir diğer projemiz ise Sentient. Sentient ise merkeziyetsiz yapay zeka çözümleri geliştiren bir platform. Kullanıcıların <clears throat> yapay zeka sistemlerini daha güvenli, şeffaf ve erişilebilir bir şekilde kullanmalarını sağlamaya amaçlıyor. 85 milyon dolar fon toplamış Pantera Capital, Framework ve Founders Fund gibi yatırımcıları bulunuyor. Bir diğer proje ise Espresso. Espresso merkeziyetsiz blok zincir ağlarının birbirleriyle uyumlu çalışmasını sağlayan bir protokol arkadaşlar. Zincirler arası etkileşim için hızlı ve güvenilir onaylar sağlayarak tüm zincirlerin tek bir sistem gibi işlev görmesini amaçlıyor. 80 milyon dolar fon toplamış Andreessen Horowitz, Sequoia Capital, Electric Capital gibi yatırımcıları bulunuyor. Ve Polymarket, merkeziyetsiz bir tahmin pazarı platformu olan Polymarket, Polymarket üzerinde kullanıcılar belirli bir olayın sonucuna dair tahminlerde bulunabiliyorlar ve bu tahminler için kripto para birimleriyle işlem yapabiliyorlar arkadaşlar. 74 milyon dolar fon toplamış Polychain Capital, Founders Fund ve General Catalyst tarafından yatırım almış. Ve Sophon. Sophon eğlence ve yaşam tarzı uygulamaları için merkeziyetsiz zincir üzerinde etkileşimli deneyimler sunmayı amaçlayan bir platform. Kullanıcılar gaz ücreti olmadan işlemlerle yüksek verimli, şeffaf ve güvenli etkileşimler sağlayabiliyorlar. 71,69 milyon dolar fon toplamış. Aynı zamanda bir modüler blok zincir Spartan Group, Binance Labs ve OKEx Ventures tarafından fonlandığını da söyleyelim.
Eclipse. Eclipse, Ethereum üzerinde çalışan bir Solana katman 2 çözümü arkadaşlar. Ethereum'un likiditesini ve Solana'nın hızını birleştirerek kullanıcıların hızlı ve düşük maliyetli işlem yapmalarını sağlıyor. 65 milyon dolar fon toplamış Polychain Capital, HackVC ve Placeholder gibi yatırımcıları bulunuyor. Bir diğer projemiz ise Zora. Bir SocialFi platformu olan Zora, sanatçılar ve yaratıcılar için merkeziyetsiz bir pazar yeri ve NFT platformu sunuyor. Kullanıcılar dijital sanat eserlerini, müziklerini, video içeriklerini ve diğer yaratıcı eserleri NFT olarak çıkarabiliyorlar ve ticaretini gerçekleştirebiliyorlar. 60 milyon dolar fon toplayan projenin yatırımcıları arasında Coinbase Ventures, Paradigm ve Kindred Ventures yer alıyor. <clears throat> Bir diğer projemiz olan Caraxa, ulus devletler için küresel bir temel katman platformu sunuyor. Platform blok zincir teknolojisini kullanarak devletler için dijital ve finansal altyapılar sağlayan bir ekosistem inşa etmeyi amaçlıyor. Bu zamana kadar 51,25 milyon dolar fon toplayan projenin yatırımcıları arasında Pantera Capital, Framework ve Lightspeed Ventures yer alıyor. Bir diğer projemiz ise Succinct. Succinct, sıfır bilgi kanıtları yani Zero Knowledge Proof için geliştirilmiş bir platform arkadaşlar. Bu platform yazılım doğrulamalarını hızla gerçekleştirmeye olanak tanıyor ve geliştiricilere güvenli ve doğrulanabilir uygulamalar oluşturabilmeleri için araçlar sağlıyor. 55 milyon dolar fon toplamış Paradigm, Robot Ventures ve Bankless Ventures gibi yatırımcıları bulunuyor. Bir diğer projemiz ise Sahara AI. Merkeziyetsiz bir yapay zeka blok zinciri platformu olan Sahara AI, kullanıcıların yapay zeka modelleri, veri setleri ve uygulamaları oluşturup ticaretini yapabilecekleri bir ekosistem sunuyor. 43 milyon dolar fon toplamış Polychain Capital, Binance Labs ve Pantera gibi yatırımcıları bulunuyor. Backpack, kripto cüzdanı ve merkeziyetsiz borsa özellikleri sunan bir platform. Solana, Ethereum ve Bitcoin gibi popüler kripto para birimlerini destekliyor. 37 milyon dolar fon toplamış Multicoin Capital, Jump Crypto, Delphi Digital gibi yatırımcıları bulunuyor. Son projemiz ise yapay zeka destekli Humanity projesi arkadaşlar. Humanity dijital kimlik doğrulama için merkeziyetsiz bir platformdur. Bu platform insanların çevrim içi kimliklerini korurken botlar ve sahte kimliklerden arındırılmış bir deneyim sunmayı amaçlıyor. 30 milyon dolar fon toplamış Kingsway Capital, Animoca Brands ve Hashed gibi yatırımcıları yer alıyor. Evet arkadaşlar, Hulk Crypto Capital'ın hazırladığı bu listede 2025 yılında öne çıkabilecek en büyük airdrop gerçekleştirebilecek projelerin bir listesi yer alıyordu. Bu listede projelerin öne çıkan bilgilerini, yatırımlarını ve onlara yatırım yapan şirketleri inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.